Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan, bugün sizlerle birlikte Need for Speed Most Wanted'ın ikinci videosuyla beraberiz arkadaşlar. Ee, hemen on beş kalesi geçmiştik ee, bir önceki videoda. Hemen başlayalım arkadaşlar ee, yarışlarımıza. Birinci yarışla başlayalım arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Evet abi, bakalım. Nitromuz yoktu. Umarım ilk yarışı kaybetmeyiz arkadaşlar. Yani tabi e, restart yapıp yenebiliriz yine de e, tek seferde yenebiliriz inşallah. E, aracımızı yeni aldığımız için her, herhangi bir modifikasyon yapamadık. Hop, tır nasıl çıktı oradan? Hemen şöyle kestirmeden gidelim. Ee, bir önceki video izledim arkadaşlar. Oyun sesi biraz fazla çıkmış. Oyunun sesini kıstım. Bu sefer fazla kısmış olabilirim. Büyük ihtimal üçüncü videoda düzelir arkadaşlar o. Bu arada yarışımız iki turmuş. Birinci turumuzu az önce tamamladık. Bu yarıştan sonra aracımıza e, modifiye yapabilir miyiz? Bakarız ama arkadaşlar, ben size e, nasıl yapıldığını göstermiş olurum. Hemen aynı şekilde kestirmeden gidelim derken arabaya fena geçirdik abi. Fena çarptık. Abi arkamızdan bir eleman geliyor. Hemen yapıştıralım abi.
Abi ben Most Wanted eskiden oynamıyorum. Ee, oynamıyorum. Oynuyorum. Dediğim gibi. Ha, bu arada kapı çaldı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, hep bu son dakikada e, yenilirim ben normalde. Continue diyelim. Ee, E S C, E S C. Evet, polisler geliyormuş. Hemen kısa menüden evimize atlayalım arkadaşlar. Ee, Free Roam'a girelim ve arabamızı modifiye yapabilir miyiz bir bakalım. Ee, hep böyle yarışın sonuna kadar birinci giderim. Yarışın son böyle virajında geçerler beni, çok sinir olurum. Ee, arkadaşlar bu arada e, haritada göstereyim size. Şu mouse'la gösterilebiliyorsa aynen. Şurası arkadaşlar bizim garajımız. Burası e, aracımıza modifiye yaptığımız yer. Burası işte e, burası ise e, araç aldığımız yer. Mesela başka bir araç al, almak istediğimizde bu mavi yere gidiyoruz ve yeni aracımızı alıyoruz. Şimdi modifiye yapacağım, yapacağımız için şu sarı yere gideceğiz arkadaşlar. Hemen gidelim. Yakın zaten oldukça garajımıza. Enter diyelim ve içeri girelim. Evet. Ee, bu araca modifiye yapıyor arkadaşlar. Herhangi bir performans eklentisi değil. Tamamıyla modifiye yapıyor. Ee, Golf'taki modifiyeler bu şekildeymiş ama biz modifiye yapmayacağız. E, yaparsak bütün, büyük ihtimal performans olarak yaparız veya aracımızın rengini değiştiririz görünüş bakımından. E, body kit yapabiliyoruz. E, kanat takabiliyoruz. Jantını değiştirebiliyoruz. Kaputta değişiklikler yapabiliyoruz. Ve üstüne bu şekilde buna bir şey deniyordu fakat şimdi unuttum. Şu şekilde aracın üstüne parçalar koyabiliyoruz arkadaşlar. Performansa gelecek olursak bakalım bize performansa gelecek bir şey var mı? Varmış. Mesela bunu alabiliriz. Buna kadarmış? beş bin beş yüz. Bizim ne kadar var? altı bin beş yüz. Motorumuzu güçlendirebiliyormuşuz. Bakalım e, bu debriyaj yanılmıyorsam vites kutusu aynen. Bunu yükseltebiliyormuşuz. E, buna da baktıktan sonra süspansiyona geçelim. Süspansiyonda herhangi bir şey açılmamış. Henüz yeni başladığımız için. İşte e, göstereyim arkadaşlar size, bu on beşinci kalorisiye geçince e, bu süspansiyon açılacakmış. Bu on birinci kalorisiye geçince bu süspansiyon, süspansiyon açılacakmış. Aynı arabalardaki sistem burada da devam ediyor arkadaşlar. E, Nitro'da on beşinci kalorisiye geçince açılacakmış. Lastiklerde bu da on dördüncü kalorisiye geçince açılacakmış. Frenlere bakalım. Frenler açıkmış şu an.
Turbo henüz açık değil. on dördüncü kara listeye geçince açacakmış arkadaşlar. Henüz bir e, şey yapmıyorum arkadaşlar. Bir eklenti yapmıyorum. Büyük ihtimal e, on beşinci kara listeye geçince nitro takarız. Nitro ile biraz gittikten sonra e, başka modifiyeler de yaparız arkadaşlar. E, diğer görsel efektler olarak aracımızın, aracımızın rengini değiştirebiliyoruz. Hemen değiştirelim. beş yüzmüş. E, aracımızı hangi renk yapalım? Şimdilik değiştirmeyelim. Şimdilik değiştirmeyelim. İleride değiştiririz. E, bu aracımıza işte alev şekli, e, değişik şekiller, çizgiler, bayraklar yanılmıyorsam işte bayrak şekilleri ekleyebiliyoruz. E, burada jantımızı boyayabiliyoruz. Bizim jantımız orijinal olduğu için boyanmıyor. E, şuradan jant aldığım zaman bu jantı buraya gelerek boyayabiliyoruz arkadaşlar. E, cam film yapabiliyoruz. E, kapılara yazı yazabiliyoruz. Kapılara rakam yazabiliyoruz. Ve e, ibreyi yani göstergeyi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. E, buradan çıkalım. Hemen e, garajımıza gidelim. E, yarış bittikten sonra veya işte böyle bir yere geldikten sonra e, hem şuradaki yeşil yere gitmek zorunda değilsiniz. E, sağ tıklayıp e, buraya gelip enterlayıp da aynı bu ekrana dönebilirsiniz arkadaşlar. Hemen ikinci yarışımıza geçelim. E, bunda polis varmış. Evet, bunda polis varmış. E, fakat en son yapacağız ama en sona saklayayım ben onu. Şimdilik bunu yapalım. En sonunda polis, polisli bir yarış yaparız arkadaşlar. Bu bölüm konuşamadım nedense. Bakalım ikinci yarışta başımıza neler gelecek. Bir perfect yapar mıyız? Yaptık. Güzel. Ee, biraz kanaldan bahsedelim arkadaşlar isterseniz. Ee, kanalımız henüz yeni. Serilere başladık. Ee, diğer arkadaşlarımın birkaç iş oldu, oldukları için onlar videolara daha başlamadılar. Başlayamadılar daha doğrusu. Ee, ben serilere başladım. Ee, Euro Truck, e, Loadout ve Most Wanted serilerini götürüyoruz. Götürüyorum. Ben başka arkadaşımıza başka serilere başlayacaklar, başlayacaklar ve o serileri sürdürecekler arkadaşlar. üç turmuş bu yarışımız bu arada. Sağ üstte gördüğünüz gibi.
Ee, ileride seriler değişebilir. Başka e, serilere başlayabiliriz. Ee, başka videolara ara ara oynanış videoları atabiliriz seri yerine. Tadımlık videolar atabiliriz. Kanalımız yeni arkadaşlar. Gitgide gelişmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Ee, bu yarıştan bahsedeyim arkadaşlar size. Bu yarış e, üç turluk bir yarış ve her turun sonunda sonuncu olan arkadaş eleniyor. Ve e, sürekli bir kişi esk-, e, eskiliyor. Eskiliyor nedir ya? Eksiliyor arkadaşlar. Bu videoda konuşamadım. Ee, mesela bu turda da bir arkadaş gitti. Gidecek. Hadi abi. Onlar daha bitiş çizgisine gelemedi. Bakalım ne zaman gelecekler. Evet. Öbür arkadaşımız da elendi. Şu an iki kişi kaldık. Son turdayız. Büyük ihtimal öndeyiz. Biz kazanacağız. Bakalım. Bir kaza yapmazsak. Evet. Yarışımız bitti arkadaşlar. Hemen continue diyelim. Ve polis gelmeden. E, şu an polis gelmeyecek. E, polis geldiği zaman uyarıyor zaten. Fakat biz yine e, garajımıza e, M'ye bastığımızda harita açılıyor arkadaşlar. O yeşil yere uzak olduğumuz için biz direkt E S C'den evimize atlayalım arkadaşlar. Garajımıza atlayalım. Hemen üçüncü yarışımıza da başlayalım. Bu polisi bir yarış olacak. E, yarışın sonunda polislerden kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz abi? Yarışı kazanabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Hemen bakalım. Ee, bu tek tur bir yarış yanılmıyorsam. Evet, tek turlu bir yarış arkadaşlar. Heriflerin arabaları hepsi modifiyeli, biz sade takılırız abi, olsun. Hop. Abi güzel kaçacaktık oradan da çarpmasaydık iyiydi.
Bir saniye abi. Çekilir misin kardeşim? Hop, kestirmeden kaçalım biz. Kestirmeleri kullanıyoruz. Fena çarpacak. Evet, polisler gelecek arkadaşlar.
Attention all units. We've just received nine one one calls about vehicles racing. Uh, they were last reported northbound past Heritage Heights.
Şunu yıkabiliyoruz bu arada, hemen göstereyim.
Can I have a unit started on this?
Bunu daha çok polislerde kullanıyoruz arkadaşlar. Polislerin üstüne uçuyor ve polislerin etkisiz hale getiriyor.
Suspect is in a red Volkswagen.
Just clearing another call. I'll head over that way.
Büyük ihtimal ileride polis çıkacak karşımıza. Zaten üstte göreceksiniz, okla gösterecek. Bakalım. Evet. Yeşil okla gösteriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fakat e, o polis bizi görmedi. Kaçtık. Bakalım başka bir polis görecek mi? E, pek konuşamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, yarışa odaklanıyorum. Henüz e, diğer diğer arkadaşlar, diğer yarışçılar e, şey olmadığımız için derken polis ve yarış bitti. Muhtemelen polis bizi görecek fakat hemen seri E S C yapabilir miyiz? Evet, evet görmedi. Güzel, polis kayboldu. Hemen eve atlayalım. E, ilk başta yarışlar kolay olacak arkadaşlar. Gitgide zorlaşacak. Bu her yerde böyledir derken e, bunu da yapalım mı? on dört dakika olmuş video. Yapalım, sadece yarış olmasın. Burayı da göstermiş olalım arkadaşlar size. Belki çabuk bir şekilde geçeriz.
Like Porsche pull up, Air Force foot up, automatic wristed, therefore shook up, causing a stir.
Ne oldu abi?
Every time I push up, double oh seven with a gesture and a look up. It's Carrera Ella from the F N F crew with a tiger on his shirt, got a gator on his with a nice young lady and some money.
Ne oldu abi şu an? Ekranda bir şey yok ama. Neyse, yes diyelim. Bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar polisten kaçmamız gerekiyor. Veya patlatabiliriz.
Dispatch, Sierra three.
Şöyle yapabiliriz.
We'll have you on that traffic stop. I'm uh, pulling over a speeder.
Gel abi gösterelim hemen. Gel geç abi önüme. Helal.
Suspect vehicle's a red Volkswagen.
Speeds are above limit and increasing.
Volkswagen dedi arkadaş. Abi ben bu tarafa gidiyorum ya.
Uh, requesting ten eighty-five A S A P. Request ten eighty-five A S A P.
Ee, arkadaşlar bunlar işler diye geçiyor büyük bir ihtimal.
Roger, Sierra three. Units have detail and are en route.
Ee, sağda gördüğünüz gibi o süreyi doldurunca ama bir iş tamamlanıyor. İki tane araba patlatınca iş tamamlanıyor. Ee, sağda gördüğünüz işte iki tane süre var. Onları doldurunca işler tamamlanıyor arkadaşlar. Geç abi, patlatalım seni.
I'm gonna slow him down with a ten seventy-five.
Oo, başka araçlar da geldi, evet.
Get in front of him.
Bu video biraz uzun sürecek galiba.
Add more units to that backup request.
Hemen çarpalım. Aynen, bir araç gitti.
We're gonna need everything available.
Bir araç daha patlatırsak bir işi tamamlamış olacağız arkadaşlar.
I'm having a problem here. So, yeah, I got a problem with the car.
Evet, kaçacağız galiba, büyük bir ihtimal.
Get it shut down. I need cover.
Kaçacağız aynen.
I'm gonna need containment. Uh, uh, vehicle got away.
Ee, bu yuvarlak olan yerlere giderseniz e, aşağıda gördüğünüz bar daha hızlı olacaktır arkadaşlar.
Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported heading east on State Street.
Evet, doldu.
Containment to be set up a ten block radius. Stand by for updates.
İkramiyeleri, işleri topluyoruz arkadaşlar. Continue diyelim. Bir daha continue. Mia bize mesaj yolladı. Çıkalım E S C. Hemen evimize atlayalım arkadaşlar. Evet. İşleri de böyle kısaca göstermiş olalım, olduk arkadaşlar. Diğer videoda işler ve ikramiyeleri yaparız. Ee, ve Kalesi'ye geçmiş, e, Kalesi'yle yarışmış oluruz büyük ihtimal. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.